Arkadaşlar oyunu değiştirmişler. Evet. Gördüğünüz gibi oyun değişmiş. Fazla zor modu eklemişler. Grup, bu arada gruba girmiştim. Abi video çekeceğim kaç yaşındayım? Abi keserim. Söyle, kesebiliyorum. Ben tek başıma oynamak istiyorum. Neden tek başıma olduğunu bilmiyorum çünkü neden olmuşsun? Bu arada sıkıştım. Ha tamam. Abi super hard mode ne abi ya? Ben eskisini özlüyorum. Ben eskisini özlüyorum. Bana ne? What? Ha, gruba katıldığım için oldu bu kesin. Ben gruba katıldım ya, o yüzden şey oldu. Bana şey geldi. Heh, iki gruba katılmışım, yoksa bana can gelmeyecekti. Ama can almayacağım bu video. Her şey can koymayacağım. Bu ne lan? Bu ne? Ben bunu istesem alırım. Şuna onayla. Sonra alırım ben. Başka bir videoda alırım bunu. Bu ne? Ya abi oyunu değiştirmeyin, bıktım ya. Bu ne? Ya haha. Ben eskisini özlüyorum. Eskiden ben... Ne oldu ya? The Evil Key. Oha, bu ne? Abi troll yapmışlar işte. Ya bana ne, ben böyle yapacağınız oyuna da. Bak çok denemeyeceğim. Bu videoyu çok kısa yapmaya çalışacağım. Abi o ne? Oyun cidden gitmiş. Oyun GG olmuş ama benim tamam, hadi yürü git, yürü git. Bir daha bunu almayacağım. Oradan almayacağım. Almayacağım. The Evil Key'miş. Abi. Oha. Oha, yapacağım bir şey yok. Lan ne lan?
Bu ne? Abi oyuna çok fazla şey eklemişler, bunlar ne? Go to sleep. Abi bu ne? Ya abi oğlum böyle bir şey mi olur? Uyumaya git diyor. Dur. Harbiden çok zor. Almayacağım vitamin. Paramı harcayamam. Ben almayacağım şuradan. Alamıyorum. Ha. Hiç dolaplara falan bakmayacağım. Acaba figürde ne oluyor? Onu çok merak ediyorum. Ne diyecektim derken. Oğlum. Yeter, bıktım. Bence bu komik versiyonu mu? Aha. Oh. Komik olmuş bu arada. Gelmişse azıcık iyi olmuş. Çünkü böyle rush mı olur oğlum? Bu ne abim? Abim bu ne? Allah rızası için. Şunu ne olduğunu söyle. Dünyanın en... Allahu Ekber. Çakmağın gözü ne ara bitti oğlum ya. Abi. Nasıl bir dost bu?
Son bir kez oynuyorum, daha oynamıyorum. Yapacağız işe. Dünyanın en kötü Doors'u olabilir bu arada bu. Niye böyle bir şey eklemişler abi ya? Niye? Başladı videoyu. Az önce çok garip bir rush geldi. Tamam, ben buna alıştım. Ana ne? Aha, kaç kere sonra? Bu değil. Şu. Abi şu muzlar ne ya? Ya bu ne işe yarıyor? Şu de Oha! Öyle rush mı olur? Abi şu anda iyi değil. İçimden bir ses kesin çıkacak demiştim. Ve rush çok hızlı geliyor. Normal rush geliyor. Abi nereden gideceğim? Ters ters gidiyorum. Ha buradan. Ters. Bak. Ama onu eklemeleri çok iyi olmuş. O doğru. Muz. Muz git yürü git. Bu komik versiyonu, bir de korkunç biraz. Biz de oyun oynuyor. Aynı yerleri tekrarlıyor abi.
Benim elimdeki şey ne işe yarıyor? Çok garip şeyler eklemişler oyuna. Aha buradan. Abi abi abi. Evet, çok güzel gidiyor oyun. Aha burada. Go to sleep diyor. Abi eski şeyi. Ben videoyu kapatıyorum. Yapacağınız güncellemeyi ben Muhammed'le birlikte oyuna girdik ama Muhammed siyah adam.
Gidiyoruz.
Hadi al al al.
Yok.
Muhammed siyah adamsın sen.
Lan bana ne oldu? Hackledim.
Ya bana versene. Oğlum bu yardım et.
İleri git çabuk. Katil muz.
Katil muz. Ya Numarçe.
Ya muz bana değil mi?
Numarçe bana saldırıyor Numarçe.
Numaçı. Oo!
Aga ben biliyorum. Hep çıkıyor bana.
Abi bir tane daha eksik.
Araç geliyor.
Geliyor. Sen hangi dolabı alıyorsun? O dolap var mı? Tamam. Çabuk geç önümden.
Ben senden daha sonra gel indim.
Kapı. Kapı. Ömer neredesin?
Ben senden daha önce, ay daha sonra girdim. Bence daha sağlıklı olan bu.
Evet çünkü. Evet.
Gel gel koş, Rush geliyor. Lan yardım et. What the heck? Yardım et.
Yanından geç yanından.
Yanından geçemiyor.
<laughs> Katil muz. Ömer canım çok azaldı.
Benim canım çok azaldı.
Önce ben gideceğim. Önce ben gideceğim. Aa!
Ha ilk önce ben gideceğim de yani kimdi?
Ya bakarak gidiyorum. Aa, şey geldi korkuyorum.
Rush geliyor, Rush. Rush geliyor.
Bu ne?
Kim?
Bu ne? <laughs> O neydi?
Lan Walter, Walter, Walter geldi.
Oo!
Bence komik. Bence komik Doors bu.
Bağırıyor ya.
Bence komik Doors bu.
Evet biraz komik troll. Hangi kapı? Budur. 11 kesinlikle 11. 12 de olabilir.
Bu.
11'miş.
12 de olabilir. Bu. Lan burası ne?
Olabilir.
Ben
Buldum ben anahtarı.
bir dakika dur, şurada efsane bir para buldum. Oy.
Çok para alma ya. Her odada 3 kere alma hakkım var. Hatta 2 kere alma hakkım var para.
Yemin et.
Daha fazla alırsan kötü şeyler oluyor. Aa! Ömer!
Ambush geldi.
Ömer! Hayır ya, yanlışlıkla 2 kere geçti zannettim ya.
Ben hayattayım.
2 kere geçti zannettim. O yüzden çıktım. Çok kötü yerde geldi ya. Elim ayağım titredi zaten. Neden siyah oldu Ömer?
Ben
Hatta ölür müsün ya? <laughs> Kafam görünmez.
kafan görünmez.
Ya gerçekten şu an bakıyorum ama aa şimdi geldi. Geldi.
Hayır, ambush gitmedi. Gitmedi.
Derken yani uzaklaştı benden.
Son anda girdim.
Uzaklaştı. Yo.
Ne zaman gidecek ambush?
Ne bileyim. Aa, gitti gitti gitti.
Aa, gitti gitti.
Çok kısa.
Abi çok uzundu.
Ya be Ömer ya.
Aha, Flashback. Abi bak. Çok ileri gittim senin sayende. İyi ki sen oyuna girmişsin bu arada. Ay ben bu kötü kötü şeyi zannettim.
14 tamam. Ne yapıyorsun? Ben Screech mi gelmiş? Bari kırdı, muzlara dikkat.
Karanlıkta gelmiyor değil mi canavar?
Maçara dikkat. Oha, koridora bak. 15. Da o kadar uzun bir koridor vardı ki o kadar gereksizmiş.
Aha geliyor.
Normal şey ya. Gitti gitti.
Normal rush iyi bu.
Rush. Bazen altın bir şey falan geliyor. Yok. Arabanın ninja geldi.
Altın mı?
Ninja geçiyor önünden. Bir şey var. <clears throat> Neydi onun ismi? Hani Jeff'in marketi var ya.
Aha.
Onun karşısında kırmızı bir adam, eleman var. Jeff. Bunun yüzü geçti önümden. Hatta beni öldürdü.
Abi benim acil can bulmam lazım.
Bak.
Can can. Aha tamam can buldum. Aa vitamin buldum.
Ömer çok tamam.
Ulan bu ne?
Sen de ne demiştim? Odada iki tane para alabilirsin.
Abi. Canımı da götürmedi.
Bir ya. O karşına çıkarsa birkaç kere daha alsaydın ölüyorsun. Her odada iki para alabiliyorsun. Geliyor. Manyak bir şey geliyor. Bakacağım neymiş. Şuraya bak.
Kim o?
Değişik, tanımıyorum ki. Meme olabilir ya da komik olabilir. Ömer onu al al. Ömer Halil'e bombası. Halil'e bombasını al.
Tamam al.
Tamam.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah Muhammeden abduhu ve Resulü.
Şanslısın ya. Gidebilirsin. Jeff the Killer önüne çıkarsa Halil'e bombasını üstüne at.
Halili. Bu ne oğlum?
Halil'e, Halil'e.
Tamam daha para almayacağım.
Her odada birkaç para. O yüzden de büyük paraları al ki. Leo, Halileo.
Ben bu lockpick'le açıyorum burayı.
Ne yanlış kapıysa.
Bak yanlış kapıymış.
Leo, Halileo. Karşına gittim düz.
Hayır. Heh bu tamam. Abi çok iyi oynuyor.
Tuzda odaya da 32'de geliyor.
Şu
İyiymiş bu. Aa, ağzı açık hani şey vardı ya.
peluş oyuncak, peluş oyuncak. Peluş oyuncağı da böyle.
Aha. Bir oyuncak.
Abi şu muzlar var ya. Hani normal Doors'taki olan şey vardı ya.
Aa, bir tane Aliye bombası. Ömer çok şanslısın be.
Uy! Seek geliyor.
Aliye bombası.
Bu arada Seek'i kullanacağım.
At. Ama de işe yaramıyor olabilir. Büyük ihtimal işe yarar.
Seek'i kullanacağım bu Halil bom.
Ki işe yarayan hiç YouTuber atmadı onu çünkü.
Halil bombasını var ya ben kullanacağım Seek'te.
Tamam. Ha bir kere at ha. Geldi.
Bir canım var. Ve bir vitaminim var. Oha!
2 3.
Arabada gaz pedal, oltayı attım, yakaladılar kefal.
Ömer koş. Geliyor. Ömer geliyor. Atmam lazım. Atladı. Geliyor. Ömer yanlış tarafa gitti, öldün. <laughs>
Öldük ya. Ama iyi dayandım.
Tekrar oynadı.
İyi dayandım. İyi dayandım. 42'ye gelmişim lan.
Tekrar oyna de.
Tamam.